Sayın Bakanım, Sayın Milletvekillerim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, çok kıymetli genel müdürlerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz hoş geldiniz. Büyükşehir Belediye Başkanımız teferruatlı anlattı Gaziantep'i. Bir iki konuyu da ben anlatmak istiyorum. Gaziantep büyüyen, gelişen bir şehir ve en önemli kaynağı insan kaynağı. Baktığımızda limanı olmayan, çok önemli doğal kaynakları olmayan bir şehir ama yetişmiş insan gücü, o gelenekten geleceğe gelen, merdiven altı işletmelerden başlayarak, mağaralardan başlayarak üretimi Türkiye'nin en büyük organize sanayi haline getiren bir yapısı var. Bunu yaparken yetişmiş insan gücü önemli ama en az onun kadar önemli olan da istikrar ve güven ortamının olması. Gaziantep her dönem güvenli bir şehir oldu, istikrarlı bir şehir oldu. Kendi içindeki o kardeşlik hukukunu hep üst seviyeye tuttu. Dünyada bir durgunluk yaşanırken Gaziantep merkez başta olmak üzere her ilçede organize sanayi bölge kuruluşuyla ilgili bir talep var. Sayın Bakanım, merkezde 6. Organize Sanayi Bölgesi'nin kuruluşu devam ediyor. İslahiye'de özellikle tünelin yapılma süreciyle birlikte İslahiye adeta bir liman şehri olacak. Orada organize sanayinin kuruluş süreci devam ediyor. Nizip bizim çok güçlü bir ilçemiz. Nizip'te ikinci organize sanayimiz kuruldu. Bunlara başta liderlik eden zat haliniz olmak üzere önceki dönem Adalet Bakanımıza, milletvekillerimize, büyükşehir ve ilçe belediye başkanlarımıza ve buna destek veren her bir sanayicimize ayrı ayrı teşekkür ediyor. Bu programdan dolayı da Turkuaz grubu başta olmak üzere emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Gaziantep ilimizin valisi Sayın Davut Gül, bir kez daha sizi sahneye rica etsem efendim. Müsaadenizle.